Merhaba arkadaşlar, Bilgisayarın Bilinmeyenleri kanalına tekrardan hoş geldiniz. Bugün yine bilgisayar kullanıcılarının hem masaüstü hem dizüstü bilgisayar kullanıcılarının sık sık yaşadığı bir probleme değinmek istiyorum. Çözümünü de elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım. Bilgisayarımızda zaman zaman kasma sorunları yaşayabiliyoruz. Bilgisayarımız üzerinde sanki bir yük var da bu yükle çalışmak zorunda kalıyormuş gibi hissederiz bazı zamanlar. Bunun çözümü zaman zaman farklıdır. Ancak genelde bu anlatacağım sebepten birçok bilgisayar kullanıcısı aslında muzdarip. Hemen konuya geçmek istiyorum fazla uzatmadan. Bilgisayarımızdaki bu sorunun çözümü için görev yöneticisine, Windows 10'da görev yöneticisine pardon, görev çubuğuna tıklayıp görev yöneticisini açıyorum. Buradan gördüğünüz üzere çalışan işlemlerimiz veya arka plandaki işlemlerimiz görünüyor. Burada haricen çalışan bir program veya uygulama varsa bunu sonlandırıyoruz. Mesela örnek veriyorum. Nvidia Container'la işimiz yoksa veya çalışmasında sonlandırdığımızda herhangi bir sorun olmayacaksa, ihtiyacımız yoksa bunun görevini sonlandırıyoruz. Veya burada Microsoft Office. Şu an ihtiyacımız yok. Herhangi bir şekilde işlemciye, CPU'ya etkisi yok ama yine de sonlandırmak istiyorum. Çünkü RAM'ime bir baskı yapabilir. Onun haricinde buradan bakıyorsunuz, ihtiyacınız olmayan, boşa çalışan, arka planda bilgisayara yük olan mesela Paint. Şu an neredeyse bir yükü yok ama sonlandırmak istiyorum. Bu şekilde buradaki işlerimizi hallettikten sonra asıl mevzuya gelmek istiyorum. Başlangıç kısmı. Bu kısım çoğu bilgisayar kullanıcısı tarafından göz ardı edilen bir kısım ama çok çok önemli. Çünkü bilgisayarımızı açılırken aslında daha çok yoran kısım burasıdır. Burada mesela indirdiğiniz, kullandığınız, sık kullandığınız veya az kullandığınız programların bazıları kurulurken yine göz ardı etmenizden kaynaklanıyor. Kendi kendine açılmaya programlanır. Bilgisayar açıldığında direkt o programda başlatılır. Örnek veriyorum. Skype gibi mesela veya Opera Browser gibi.
Mesela Skype'ı kurdunuz. Kurum zamanında Skype size orada sorar. İşte bilgisayar açıldığında Skype'de aynı anda başlasın mı diye. Siz bunun tikini kaldırmazsanız veya bu tiki işaretlerseniz Skype bilgisayarınızla beraber açılacaktır. Bu da Skype ve birkaç programında aktifleşmesiyle beraber bilgisayarınızı çok daha geç açılmasına, açıldığı anda da yavaş çalışmasına, kasılmasına, hatta oyunlara veya uygulamalara, programlara girdiğinizde daha fazla ağır bir şekilde çalışmasına sebep olur. Bunların temel sorunu genelde buradaki programların bilgisayarınızın açılmasıyla direkt aktif hale gelmesiyle oluyor. Mesela burada gördüğünüz gibi bunların tamamı devre dışı bırakık şekilde. Burada etkileri bazılarının yok yazıyor, bazılarının az veya fazla yazar. Şu an buradaki programların hepsinde yok yazıyor. Çünkü bunların etkisi yok denecek kadar az ama şu an burada görmediğiniz bazı programlar var. Ben onları tamamen devre dışı bıraktığım için veya sildiğim için burada görünmüyor. Ancak örnek veriyorum mesela Chrome. Diyelim burada Chrome da var. Chrome devre dışı değil, etkin. Mesela şu şekilde etkinleştir dediğimizde gördüğünüz gibi etkin. Ama bilgisayarınızı neredeyse yavaşlatmayacak kadar düşük bir etkiye sahip. Ama Chrome diyelim ki etkin halde ve burada yanında bilgisayarınızı işte yavaşlatıyor mu, yavaşlatmıyor mu buradan anlayabilirsiniz. Etkisi işte az, çok, fazla gibi yazıları görebilirsiniz. Bunu tekrardan devre dışı bırakıyorum. Çünkü bilgisayarım açıldığında Skype'ın aynı anda açılmasını istemiyorum. Haricen ihtiyacım olduğunda çalıştırır, kapatırım. Bilgisayarımız açıldığında açılması gereken bir program değildir. Buradaki gördüğünüz programlar gibi. Siz de aynı şekilde başlangıç kısmından bunları kontrol etmeniz gerekiyor ki bilgisayarınız normal çalışırken de bir uygulama, oyun vesaire program kullanırken de haddinden daha fazla yavaşlamaması için buraları ve işlemler bölümünü sürekli kontrol etmeniz gerekiyor. Çalışan programlar, arka planda çalışan programların bilgisayarınızı siz haberiniz olmadan yavaşlatması, sürekli kasmasına sebep olur. Bunun için de buna dikkat etmemiz gerekiyor. Çok sık yaşanan bir sorun bu. Onun için hızlıca buna değinmek istedim. Bugünlük videomuzda bu kadardı. Videonun sonuna geldik. Eğer ki faydası olduysa veya ileride videoyu izlediğinizde bir faydasını görürseniz beğenip abone olursanız çok çok sevinirim. Bir sonraki videomuzda yine görüşmek üzere. İyi günler.